Arkadaşlar selamlar. Kırtasiye T V'den merhabalar arkadaşlar. Beklediğiniz ürün Tiny House olabilir mi? on dört Ağustos iki bin yirmi dörtten itibaren Tiny House'lar BİM'de arkadaşlar. Verandalı sekiz bin beş yüz flat Tiny House beş yüz doksan dokuz bin lira arkadaşlar. Peşin fiyatını altıya bölünecek. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Topluluk sayfamıza da katkılarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kış, kış aylarında bu ürün bir kez daha gelmişti. Hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ürünümüz çok ilgi gördüğünden dolayı on dört Ağustos iki bin yirmi dörtten itibaren bu ürün BİM'de arkadaşlar. sekiz yüz elli santim uzunluğunda, iki yüz elli santim yüksekliğinde ve iki yüz elli santim genişliğinde olan ürünümüz beş yüz doksan dokuz bin lira olacak ve peşin fiyatına altıya bölünecek. Yaşam alanı yirmi metrekare, konaklama dört yetişkin kalabiliyor arkadaşlar. Dingil taşıma kapasitesi, ruhsat özellikleri üç bin beş yüz kilogram, O iki belgeli ve plakalı arkadaşlar. O iki belgeli ve plakalı. Taşıyıcı sistem modüler, endüstriyel boyalı, güçlendirilmiş şasisi mevcut. Yapı, yapı ve çatı sistemi ise C T P kompozit panel teknolojisine sahip arkadaşlar. Gayet güzel bir ürün. Kompozit sandviç panelimiz kullanılmakta. Jotun hazır dekoratif kaplamasıyla gelecek arkadaşlar ürünümüz. İç cephesi duvar paneli olacak arkadaşlar. Zemin kaplaması, bu çok önemli. otuz ikinci sınıf laminat parke, P V C cephe sistemi, ısı cam, sinerji. Kaliteli ürün arkadaşlar her zaman BİM'den alınır. Doğrama sistemi, mutfak, mutfak ve banyosu ise suya ve neme dayanıklı laminat birinci sınıf vitrifiye ürünlerinden oluşmakta arkadaşlar. Isınma ve soğutma sistemi bir adet ani su ısıtıcı altyapı tesisatı var. Havalandırması ise bir adet menfez sisteminden oluşuyor. N Y M kablosu da dahil arkadaşlar. Ürün yerleştirme yapılmış olup yatak, koltuk, masa, sandalye fiyatlara dahil değildir arkadaşlar. Ürüne baktığımızda ürün albeni olarak yakıyor arkadaşlar, ortalığı yakıyor yani. Yeniden söyleyelim arkadaşlar. Üründe yerleştirme yapılmış, yani ürün yerleştirme yapılmış. Yatak, koltuk, masa, sandalye bunlar yok arkadaşlar. Sadece tiny house'umuz var. Onun da fiyatı beş yüz doksan dokuz bin lira. Q R kodu verilmiş. Q R kodunu ayrıca topluluk sayfamıza koyacağım arkadaşlar. Eğer çözünürlükte okuyabilirseniz telefonlarınızdan okutun. Nasıl alınma başlayalım. BİM yeni bir uygulama başlatmış. Her zaman olan uygulamaya yeniden arkadaşlar E, yürürlüğe sokmuş. Kasaya gidiyoruz. Görevliye almak istediğimiz ürünü belirtiyoruz. Tabletten ürünü gösteriyor. Teknolojiye bakar mısınız? Ve ürün ödemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Siparişiniz adresinize gelsin. üç dört yıl önce BİM'de telefon taşınmak yasakmış arkadaşlar. Böyle bir söylenti vardı işe başlayanlara. Telefon taşınmaz, telefon taşınmaz dedik o zamanları. Yani deprem olursa bunun sorumluluğu kimde olacak diye. Şimdi bak ne diyor? Tabletten ürünü gösterin, ödemenizi yapın. Tablete geçmişler. Teknolojiyi had safhasında yaşıyorlar. Teşekkür ediyoruz BİM'e. beş yüz doksan dokuz bin liralık ürünü getirdiği için arkadaşlar. Kalbim de benim diyoruz. Peşin fiyatı altıya bölünüyor. ESCAMP kalitesi BİM kalitesiyle birlikte on dört Ağustos iki bin yirmi dörtten itibaren Tiny House'umuz sizlerle arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Topluluk sayfamıza görüşelim. Yorumlarla görüşelim arkadaşlar.